Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtların kodlarının nerede olduğu ile ilgili bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz bu kod mevzusu bayağıdır üzerinde durduğumuz, işte hani nerede, nasıl, aynıları çıkıyor mu falan diye araştırdığımız, üzerinde denemeler yaptığımız, merak ettiğimiz bir konu. Yalnız bununla ilgili de kodların nerede olduğu ile ilgili de çok fazla yorum geliyor. Hani alt kod nerede, üst kod nerede, nerede yazıyor. Biraz karışık olduğu için bunlarla ilgili bir göstermeyle alakalı bir video çekmek istedim. Çünkü bu son tüketim tarihiyle karıştıranlar oluyor. Hani üst kodun nerede olduğu ile ilgili, işte alt kodun neresinde tam olarak yazdığını görememeyle ilgili. O yüzden ben de bir video hazırlamak istiyorum şu anda. Ve bakalım hani neredeymiş, nasılmış, bir üzerinde konuşalım. Bakalım. Evet, şöyle göstereyim ben size. Üst kodu şöyle, hani üstünde şöyle mesela bundaki 2. Yani bu son tüketim tarihiyle alakalı değil. Böyle basılı olmuş, biraz gömülü şekilde. O yüzden direkt aslında anlaşılmıyor. Şöyle biraz şey yapmak gerekiyor. Şu an videodan da çok anlaşılıyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi 2 yazıyor burada. Alt kodu ise şöyle göstereyim. Şurada aslında şu genel bir sayısı var. Ondan sonra slash ve 03. Slash'tan sonraki yere dikkate alıyorum açıkçası söylediğim kodlarda. Şurada 03 yazıyor. Eğer videodan çok görünmüyorsa da zaten bu tarafa bir hani görselini eklerim. Yani anlaşılması açısından. Yani buradaki zaten diğer 12.277 benim anladığım kadarıyla sabit olan bir kod. Ondan sonra slash ve hani bunda mesela 03. Buradaki kodlar değişiyor. Ama şöyle bir şey var. Özellikle alt kodlarda her zaman görünmüyor. Bazen böyle bir damga gibi oluyor ve burada bir slash'tan sonra bir şey olmuyor. Öyle bir durum var ve bazen üstte de olmadığı oluyor. Bana denk gelmişti daha önce de. Hani bilmiyorum o yüzden ama genel olarak buradaki kod mesela 2. Bununki de burada altında 03. Hemen mesela şunu da göstereyim. Bunun üstündeki kod 19. Şöyle gibi parladığı için çok anlaşılmıyor. Bunun altındaki kodsa yine 12.277'den sonra slash 09. Yani 09 bunun kodu da. Altındaki kodu. 19'a 09. Şöyle devam edecek olursam mesela bunun üstündeki kod 2. Hemen şöyle belli oluyor zaten. Altında ise yine 12.277 slash 01. Şurada 01 mevcut. Bu şekilde göstereyim. Hemen buna da şöyle bakalım. Üstündeki kod 12. Dediğim gibi hani ben videoda hiç anlaşılmıyor çok ama yani gerçekte de anlamak o kadar şey değil. Şöyle biraz şey yapmak gerekiyor.
Bunun altındaki kod ise de şöyle göstermeye çalışayım. Slash'tan sonra 19. Evet, bunların hepsinde şu an kod mevcuttu. Ama dediğim gibi özellikle altlarında slash'tan sonra böyle damga gibi bir şey oluyor. Bir kod okunmuyor. Öyle olduğu durumlarda oluyor. Daha önce de kodlarla ilgili bir deneme yapmıştık hatırlarsanız. Alt ve üst kodu da aynı olanları almıştık. İki şeyde de hem Disney'de hem Marvel'de hem alt kodlar aynı hem üst kodlar aynı. Acaba aynısı çıkacak mı diye. O videoda neler çıktı merak ediyorsanız hemen buradan izleyebilirsiniz. Marvel'de çıkmıştı. Disney'de ise çıkmamıştı ama aynı karakterin aksesuarları çıkmıştı. O yüzden hep söylüyorum, hani kesin bir şey diyemiyorum bu konuda. Hani tesadüf de olabilir hala ya da belki gerçekten bir mantığı vardır. Aslında benim tam olarak çözebildiğim bir şey değil. Ben o yüzden hala aslında şansıma güvenerek almaya, öyle ilerlemeye devam ediyorum. O yüzden de çok ilerleyemiyorum ama yine de çok soran olduğu için ben bir açıklık getirmek istedim sizler için. O zaman kod konusunu böyle açıklığa kavuşturduysak hadi bakalım bunların içinde neler varmış. Evet, başlayalım. Tekrar şöyle bir hemen kodunu söyleyeyim. Bunun kodu 2 idi. 6 ise 03'tü. Hemen açalım bakalım ne varmış. Ay inanmıyorum. Ariel çıktı. Ya o kadar uğraştık, o kadar böyle şeyliyken açtık, çıkmadı. Şansımıza bugün çıktı, böyle bir videoda çıktı. <laughs> Çok sevindim. Biliyorsunuz bayağıdır istiyordum. Ay çok mutlu oldum. Hemen. Ay Rapunzel çıktı bunda da. Evet. Kodunu da hemen tekrar söyleyeyim. Yani video başında da söyledim ama şöyle 19'a 09'du. Hemen Marvel'e geçelim. Bakalım. Thor çıktı. Bizde olan bir poz çıktı yine. Kodunu da yine söylemiştim. 2'ye 01. Ve sonuncumuz 12'ye 19'du. Hemen şöyle açalım bunu da.
Nick Fury çıktı. Evet. Evet. Böyle bilgilendirici bir video hazırladık sizler için. Kodlarla ilgili. En azından nerede olduğu ile ilgili. Kafamızda soru işareti kalmasın diye. Ama dediğim gibi mantığını tam çözemediğimiz bir konu ama yani olabilir. O yüzden deniyoruz. Ve bugün Ariel çıktı. Çok mutluyum. <laughs> O konuda da. Yani bundan sonra dediğim gibi kodları paylaşırken Süprix videolarında söylemeye dikkat edeceğim sizler için. Çok sorulduğu için. Sizler de yorumlarda size çıkanların kodlarını belirtirseniz hani hepimiz için şöyle bir güzel bir bilgi alışverişi olabilir. O yüzden rica ediyorum sizler de paylaşın. Ve umarım en kısa sürede hepimiz koleksiyonumuzu tamamlayabiliriz. Tüm istediğimiz karakterler çıkar. Ve böylelikle tamamlarız koleksiyonumuzu. Evet, şimdilik bu kadar. Yine kafanıza bir takılan bir soru olursa yorumlarda belirtmeyi, sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.